Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı kavramı doğrudan ve açık bir şekilde geçmez. Ancak bazı ayetler, ölümden sonra azap görecek kişilerin durumuna işaret eder ve kabir hayatında azap veya nimet olabileceğini dolaylı olarak ima eder. İşte bu konuyla ilişkilendirilen bazı ayetler: bir. Firavun ve kavminin azabı, Mü'min Suresi kırk altıncı ayet. Onlar, sabah akşam ateşe sunulurlar. Kıyamet koptuğu gün ise, Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun, denilir. Bu ayette, Firavun ve kavminin kıyametten önce, yani dünya ile ahiret arasında bir süreçte, berzah aleminde azap gördüğüne işaret edilmektedir. Bu da kabir azabı kavramına delil olarak gösterilir. Kötülerin berzah hayatı, En'am suresi doksan üçüncü ayet. Zalimleri ölümün şiddeti içinde görsen, melekler ellerini uzatmış. Haydi canınızı çıkarın. Bugün, Allah'a karşı haksız yere söylediklerinizden ve O'nun ayetlerine karşı büyüklük taslamanızdan dolayı alçaltıcı bir azap ile cezalandırılacaksınız, derler. Bu ayette, zalimlerin ölüm anındaki durumlarından ve hemen ardından başlayan azaplarından söz edilmektedir. Bu da kabir azabına işaret olarak yorumlanır. üç. Müminlerin ve günahkarların durumu, İbrahim Suresi yirmi yedinci ayet. Allah, iman edenleri hem dünyada hem de ahirette sağlam bir söz üzere sabit kılar, zalimleri ise saptırır. Allah dilediğini yapar. Bu ayet, müminlerin kabirde sağlam duracağına işaret eden delillerden biri olarak görülür. Hadislerde ise, müminlerin kabirde Rabbim Allah'tır diyerek sağlam duracakları belirtilir. dört. Kabir hayatı ve iki ölüm, Mü'minun Suresi doksan dokuz yüzüncü ayetler. Nihayet onlardan birine ölüm gelince, Rabbim, beni geri gönder, ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi işler yapayım, der. Hayır, bu, onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların önlerinde ise, tekrar diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Bu ayet, ölümle kıyamet arasındaki sürecin, berzah, alemi, varlığını ifade eder ve bu süreçte bir tür azap ya da nimet olabileceğine işaret eder. beş. Peygambere düşmanlık edenlerin cezası, Tövbe Suresi yüz birinci ayet. Etrafınızdaki bedevilerden münafıklar olduğu gibi, Medine halkından da nifakta ısrar edenler vardır. Sen onları bilmezsin, biz biliriz. Onları iki defa azaba uğratacağız, sonra da büyük bir azaba itilecekler. Müfessirler, burada geçen iki azaptan birinin dünya azabı, diğerinin ise kabir azabı olabileceğini söylemişlerdir. altı.
Günahkarların kabirdeki durumu, Taha Suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, ona dar bir hayat vardır ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Bu ayette geçen dar bir hayat ifadesi, bazı müfessirler tarafından kabir azabı olarak yorumlanmıştır. Sonuç Kur'an'da kabir azabı doğrudan ve açıkça zikredilmese de, bazı ayetler dolaylı olarak bu konuya işaret etmektedir. Kabir hayatıyla ilgili detaylı bilgiler daha çok hadislerde yer alır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabı hakkında birçok açıklama yapmış ve kabir sorgusunun gerçek olduğunu bildirmiştir.